İlk defa benzin istasyonuna durduk. Hala yemek yemedim. Kaç saat oldu? Aa, iki saattir yoldayız herhalde. İlk beslenme. Bir. Kek.
Yani.
Taklaya geldik. Kocaeli'deyim. Ben nereye geldim? Cehennemdeyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hangisi bu? Kapı açıkmış. Burası mıydı lan? Sanırım burası. O ışık kapandı.
Kim geldi?
Kim geldi sence oğlum? Kim ben? Eski oyuncu setup'ımı buldum.
Whoa, what the hell?
Lan bir bakayım sana. Lan sen ne kadar yakışıklı oldun.
Ha? Sandalye, vantilatör, benim çantam. Ayna. Benim eski bilgisayar setup'ı. Garry's Mod ikide çekmiştim. <laughs> Dünyanın en kötü setup'ı ya. Şimdi size bu dünyanın en kötü setup'ında nasıl oturacağınızı göstereceğim. Ben nasıl oturdum oğlum buna bayağı? Bir adet sandalye. Ve böyle oturacaksınız. Arada masa ileri gidip geliyor. Bok gibi. Ben neredeyim lan? Hiçbir şey görmüyorum. What the fuck? Bu sıcak ne? Şu kırk sekiz saattir sadece üç saat yattım. Ve şimdi beni bakkala götürüyorlar. Fazladan on lira vermişler. Bu on lirayı sonra harcayacağım. Bu hareket sensörü. Bak, bu hareket sensörü ışık olmadığı zaman çalışmıyor. Bu nasıl hareket sensörü? Kocaeli'de on liraya ne alacağıma bakacağız. İnşallah bir şey alabilirim. on liraya bir şey alabilmek için A yüz bire gideceğim. Ama A yüz bire yolun ortasına koymuşlar. Sizin ben A yüz biri koyacağınız yolun... Ya ne salak bir yer burası.
Aa, altı lira. Şimdi Kocaeli'ye gelmemin asıl sebebi düğüne gidiyorum. Ha bir de kravat getirmeyi unutmuşum. Yani bok gibi olacak. Ben niye sitenin önünde? Ben niye sitenin önünde ara davul çaldığımızı anlamadım. Düğün diye büfeye geldik sandım. Asıl düğün salonu burasıymış. Nereye oturacağım?
Ne haber? Selim'di değil mi?
Hayır, Muhammed Ali.
Selim oğlum senin ismin ya.
Tamam Selim olsun abi.
Selim değil mi?
Selim.
Ne haber Selim?
Bana nereye oturacağımı karar veremedim arkadaşlar. Videoyu like atıp abone olursanız. Burada yapılacak hiçbir şey olmadığı için kendi kendime sohbet edeceğim. Bunu her zaman yapıyorum. Kocaeli'de yapılmayacak şey değil. Bu bir masa. Masa. Masa bu kadar soğuk olmamalı.
Belki konuşmam kimseyle, yalnız otururum. Belki birazcık hüzünle ve senle
Bu şarkı ne? Game of Thrones mu izliyorum? Hiçbir şey görmüyorum. Işıkları kapattılar. Tavuk pilav vermeyecekler miydi ya?
Are you sick of me? Would you like to be? I'm trying to tell you something.
Bu videodan ders çıkartmanız gereken şey: Kocaeli'de yaşamayın.